Evinizde güzel bir sabaha uyanıyorsunuz. Günlerden cumartesi ve temizlik zamanı. Sihirli bir tuşa basmanızın ardından bulaşıklar, mobilyalar, duvarlar, zemin ve hatta gardıroptaki kıyafetleriniz bile tertemiz oluyor. Günün geri kalanında yapacak başka bir işiniz kalmadığı için tozsuz koltuğunuza oturup en sevdiğiniz kitabı okumaya başlıyorsunuz. Bilim kurguyu andıran bu durum onlarca yıl boyunca Frances Gabe'in hayatı olmuştu. Bu kadın evini ne kendi temizliyordu ne de temizlik için birini tutmuştu. Buna rağmen evi hep pırıl pırıldı. Frances 1915 yılında Idaho'da dünyaya geldi. Babası Frederick bir mimar ve müteahhitti. Aile işleri gereği çok fazla seyahat ediyordu ve Frances bu süreçte 18 tane ilkokul değiştirdi. Kendini sıra dışı biri olarak tanımlıyordu ve onun için okuldaki her şey çok yavaş hareket ediyordu. Kız bunun yerine babasının şirketini ve iş arkadaşlarını tercih ediyordu. Zaman içinde onları izlemiş ve mesleki anlamda pek çok şey öğrenmişti. Frances 16 yaşında Portland Kız Teknik Lisesi'nden mezun oldu ve ertesi sene evlendi. 1970'lerin sonuna doğru boşandı ve artık iki çocuklu bekar bir anneydi. Frances ev işlerinin takdire layık görülmeyen ve bitmek bilmeyen şeyler olduğunu düşünüyordu. Bir gün duvardan akan incir reçelini fark ettiğinde buna o kadar sinirlendi ki tüm bunlara bir son vermeye karar verdi. Bahçe hortumunu getirdi, reçeli temizledi ve kendini temizleyen ev projesini tasarlamaya başladı. 10 yıldan uzun bir süre boyunca birikimlerinden binlerce dolar harcayarak Oregon'daki evini tepeden tırnağa bir temizlik makinesine dönüştürdü. 1984 yılına gelindiğinde projesini tamamlamıştı. Ayrıca kendini temizleyen bina projesinin patentini almayı da ihmal etmemişti. İnşa ettiği 68 bağımsız cihaz sayesinde temizliği tamamen otomatikleştirmişti. Her odanın tavanında bir fıskiye vardı. Frances yağmurluğunu giyip şemsiyesini açtıktan sonra bir tuşa basıp fıskiyeyi çalıştırıyordu. Bu fıskiye dairesel bir hareketle her yeri sabunlu suyla yıkayıp duruluyordu. Sonrasındaysa havalandırmadan gelen hava tüm eşyaları kurutuyordu. Böylece bir saatten kısa bir süre içinde duvarlar, zemin, banyo, tuvalet yani her yer tertemiz oluyordu. Zemin deniz verniğiyle kaplanmıştı ve duvarlara doğru hafif bir eğime sahipti. Her odanın köşelerinde ise giderler vardı. Fıskiyeden çıkan su evin gider sisteminden köpek kulübesine ulaşıyor ve yol üzerinde onu da yıkıyordu. Islanmaması gereken mobilyalarsa reçineden yapılan akrilik kılıflarla kaplıydı. Kitapların su geçirmez kaplamaları vardı ve kağıtlar plastik bir kapta bekletiliyordu. Duvardaki içlerinde patentin de bulunduğu tablolarsa onları koruyan camdan muhafazalara sahipti.
Çarşafları kuru tutmak için yatağın üzerine koruyucu bir örtü seriyordu. Frances ayrıca kendi su geçirmez kaplama kumaşını icat etti. Mutfak dolapları harici bir yardım gerekmeksizin bulaşıkları temizliyordu. Kıyafetlerse bir dolabın içinde asılı halde önce yıkanıp kurutuluyor ve sonra hala askıdayken zincirlerle gardıroba taşınıyordu. Tüm prizler de güvenle kapatılmıştı. Bu evde halı ve perde gibi toz toplayan eşyalar yer almıyordu. Yine de arada borular patlayıp istenmeyen sonuçlar doğurabiliyordu. Fakat her şeye rağmen bu sistem 20 yıl boyunca sorunsuzca işledi. Frances her geçen gün daha fazla kendini temizleyen ev, ofis, hastane hatta köy düşlemeye başladı. Hayalindeki şey bekar annelere, ev işlerinden bıkan kişilere ve sağlık sebepleri nedeniyle temizlik yapamayanlara yardımcı olmaktı. Frances ABD'de seyahat ediyor, icadıyla ilgili dersler veriyor ve tasarımının bir modelini gösteriyordu. Hem gazeteler hem de televizyonda kendisine yer bulmasına rağmen fikri hiçbir zaman sükse yapmadı. 2002 yılında otomatik evinin çalışma ve patent yenileme masraflarını karşılayamadığı için süreleri doldu. Frances evde turlar düzenleyerek biraz para kazanmaya çalıştıysa da yeterli olmadı. Bunlar yetmezmiş gibi sel ve deprem gibi doğal afetler nedeniyle bir zamanların en temiz evi darmadağın bir yer haline geldi. Bu hanımefendi 2009 yılında bir huzur evine taşındı. Evi ise birkaç sene sonra satıldı. Fakat yeni sahibinin evi artık kendisi temizlemesi gerekecekti. Birçok insan bu fikirle alay ettiği için kendini temizleyen ev devrimi hiçbir zaman yaşanamadı. Günümüzde bile birçok mimar ve inşaatçı bu fikrin işlevselliğini kabul ediyor ve yeniden ortaya çıkarılması gerektiğini düşünüyor. 1998 yılında bilgisayar çağının başlamasıyla birçok ilginç fikir ortaya çıktı. Bunlardan biri motivasyonel şeker dağıtıcıydı. Bu cihaz optik sensörlerle ekranınıza bağlanıp tüm etkinliğinizi görüntüleyebiliyordu. Bir iş e-postası gönderdiğinizde ya da uzun ve önemli bir belgeyi bitirdiğinizde ise sizi bir şekerle ödüllendiriyordu. Tamamladığınız her görevin ardından bir şeker alabiliyordunuz. Bileğinizde kalem, telefon, dudak nemlendirici gibi küçük ihtiyaçlarınızı taşımanızı sağlayacak bilekliğin patenti 2001 yılında alındı. Eğer sonbaharda tırmıkla yaprak toplamayı sevmiyorsanız, mucidi tarafından kişinin doğal vücut hareketleriyle uyumlu bu eşsiz icadı kaçırmak istemezsiniz. Yaprak toplama pantolonunun bacaklarına bağlı esnek tüpleri ve yürüdükçe yaprakları toplamanızı sağlamak için aralarına bağlanmış bir ağ bulunuyor. Artık bahçenizdeki büyük yaprak yığınlarını kolayca temizleyebilirsiniz. Sera kaskı, büyük şehirlerde yaşayan insanları doğayla buluşturmak için tasarlandı. İçinde raflara dizilmiş minik bitkilerin yer aldığı bu kask, hava geçirmiyor ve buğu yapmıyor. Nefes verdiğinizde bitkiler tüm kötü unsurların çaresine bakıyor ve size tertemiz oksijen veriyor. Hatta isterseniz kaskınıza bir interkom sistemi ekleyerek diğer insanlarla daha rahat konuşabilirsiniz.
Can I talk to you for a minute? Have you talked to your son today?
Bir evcil hayvanınız varsa fakat sürekli olarak onunla ilgilenemiyorsanız otomatik evcil hayvan bakıcısına bayılacaksınız. Bu ürün hem kediler hem de köpeklerde kullanılabilir ve onlar için rahatlatıcı müzikler bile çalabilir. Bu cihaz evcil hayvanınız hareket sensörlü platforma çıktığı anda etkinleşir. Köpeklerin kulakları çorba kasesi gibi olmadık yerlerin içine girip her yere yemek bulaştırabilir. 1980'li yıllarda birisi bu konuya çözüm getirmek için hafif, ayarlanabilir ve kullanımı kolay kulak koruyucuların patentini almaya karar verdi. Evcil hayvanlar ve özellikle uzun kulaklı köpekler için tasarlanmış bu ürün yemekle teması önleyebiliyordu. Hatta dilediğiniz zaman bu kulaklıkları süsleyebiliyordunuz bile. Anti yemek maskesi ise mesleki nedenlerle tüm günlerini yemeklerle geçirmek zorunda olan kişiler için tasarlandı. Yemekle ilgilenen aşçılar, yardımcıları ve diğer restoran personeli bu maskeyi takıp kilitleyebiliyordu. Nefes almak ve konuşmak hala mümkün olsa da yemek yemek gerçekten bir soruna dönüşüyordu. En çok dikkat etmeniz gereken şey ise anahtarları kaybetmemekti. Aksi halde çok uzun sürecek bir diyete girmek zorunda kalabilirdiniz. Bir oturağı da olan kızak pantolonları insanların tepelerden aşağı kolayca inmesi için tasarlandı. Bacak ve bel kemerleri sayesinde kullanıcısına sıkıca bağlanabiliyordu. Varış yerinize ulaştığınızda kızağı durdurmak için alt kısmı katlamalı ve sanki az önce kendi pantolonuyla kayan kişi siz değilmişsiniz gibi yürümeye başlamalısınız. 1923 yılında kan dolaşımınızı artırmak için bir kafa egzersiz aleti icat edildi. İki kişi dişlerinin arasında birer plaka tutuyordu. Bu plakalar bir yay aracılığıyla birbirine bağlıydı. Bu icadı ağızda yapılan bir halat çekme oyununa benzetebiliriz. Bir mucit geriye ne kadar ömrünüzün kaldığını yıl, ay ve dakika olarak gösteren bir saat fikriyle çıkageldi. Yaşam süresi kullanıcının kişisel sağlık durumu ve istatistiksel yöntemler kullanılarak belirlendi. Saatin verileri depolamak için bir mikro işlemcisi ve verileri sıfırlamak için tuşları vardı. Evcil hayvan izlemeli kıyafet, tüylü dostlarını çok sevenler için harika bir tercih olacaktır. Bu aslında kullanıcının tüm bedenini saran boru şeklinde bir koridor sistemi. Yapının tamamı şeffaf. Evcil hayvanınızı beslemek ve dışarı çıkarmak için birkaç küçük hazneye sahip. Otomatik bahşiş isteyici, yapay bir ele sahip ve belinize takabileceğiniz bir kutu. Verilen bahşiş kutuya aktarılırken bahşiş miktarı yeterli değilse satış yok uyarısı çıkıyor. Deniz ayakkabıları 1960'larda icat edildi ve su üzerinde yürümeyi mümkün kıldı. Bu ayakkabıların perdeli pervaneleri vardı ve kullanıcının su yüzeyinde kalması için dengesini çok iyi koruması gerekiyordu.